Bak. Bu da yarrağın otası. Yani kafası. Şu görmüş olduğunuz da ceneze. Şu da cenezenin yarrağı. Şu da cenezenin kafası. Bu da üstünde bir çarşaf. Şimdi Bahır Dağı'na tam böyle çıkarken 2-3 4-5 saat kalan Babası diyor ki, lan oğlum diyor, biz gidelim çadırı kurak da sen koyunla yavaş gel diyor. Gelirken, meliken. Oğlan acıkıyor. Malı da getiriyorlar, şu kırın dibine koyuyorlar. Mal kendi alışık ya geçen seneden. Mal kendi çıkar diyor. Kendi bir hızına yukarıya çıkıyor, acıkmış. Dağın başına çıkınca. Acıkmış. Bir varıyor ki babası çadırı vurmuş. Ezan da şahit. Döşüyor anasına yara. Babası. Şimdi oğlum ne ediyorsun baba diyor. Anan avradını sikeyim diyor. Ne ediyorsun? Ulan işte oğlum siktir git. Gedinin amına koyarım acele bana bundan buluyorsan bul bulmuyorsan senin koyunayım da amına koyarım senin de amına koyarım. Ben gidiyorum. <laughs> lan oğlum dur az sonra buluruk. Yok <laughs> <laughs> çek içinden ne bana aynısından bul. Ey zaten yerli cenabet, avrat da cenabet, menabet daha de gelmemiş, cenabet dolamamışlar olamamışlar da yani. <laughs> Hemen çadırdan varıyorlar, bir tane lokum, bir sucuk alıyorlar, bir püsküüt ne alıyorlar. Şu evin kızı var, çabuk git onu iste. Yoksa koyun yiyin koyarım, sen de burada bırakırım ben gidiyorum. Varıyorlar oraya. Selamun aleyküm, aleyküm selam, Allah'ın emri geldik. Ali dedim değil mi? Şimdi Allah'ın emri deyince adamlar da buyurun Allah'ın emri canım kurban diyor. Varıyorlar kızın yanına oturuyor şimdi. Sikim elime bakın lan. Sikim şöyle büyük diyemiyor da. Kız diyor ki senin babanın da 1500 koyunu var. Benim babamın da 1500 koyunu var. Eğer Çukuraya gidip ev mev alayım yoksa almam. Kız kurbanın olayım bak. Eğer memnun olmazsan bana ne dersen de yani sikim şöyle iri diyormuş keser sapı gibi diyormuş ya. Yani. Ya yeter ki sen hadi koyun moyun sana kurban olsun diyormuş. Ya yeter ki hadi. Ben şundan bundan bir şey anlamam. Ben aydınlıktan vazgeçiyorsam alıyorum. Yoksa almıyorum diyor. İyi. Bak kız diyor sonra pişman olun diyor. Sonra pişman olun tavşan yamaca geçer diyor. Yok diyor de, de ne sen de aydınlısın ben de aydınlısın. Dötü pisliğin içinde aydın neyin pişman olacağım diyor. Neyse o kızdan olumsuz cevap alıyorlar ya. Baba diyor şu evin de güzel bir kızı var bir de onu iste diyor. Oraya varıyorlar selam aleyküm aleyküm selam. Allah'ın emri e buyurun. Hemen iş bitiyor bir bir haftanın içinde şuraya oğlana çadır kuruluyor amına koyayım düğün dernek koşlar saç kavurma her şey yiyorlar içiyorlar düğün oluyor oğlan hemen aldığı gün bir gün sana müsaade diyorlar ondan sonra gene koynuma gideceğim oğlum diyor tamam baba diyor amına koyayım hemen şimdi varıyor arkadaş aşam Aşam sikiyor, sabah sikiyor, akşam sikiyor, sabah sikiyor. Yarın koyun nöbeti geldi. Şimdi başlayacak koyuna gidecek ya. İşte bu saatten sonra koyun kalkar. gırın başında. Bu saatten sonra koyun kalkar. Kıra gider. Çobanıyla, köpeğiyle kırı dolaşıyor, Sabah dokuzda koyun geri iner ya. Oğlan geliyor, sikiyor. Yatıyor. Biraz sonra... Şimdi mimdi yok ha. Şimdi akşama doğru geri gıra gidecek ya. Gıra çıkıyor buz gibi suların başında kar suları ile çimiyor. Sabah olsa da yengattan bir daha vursam diye şimdi hemen geliyor vuruyor. Gediyor çimiyor geliyor vuruyor. Gediyor çimiyor geliyor vuruyor. Gediyor. Hikayenin içinde olan ölüyor. Tabii. <gülüyor> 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 ah cenaze burada. Cenaze <laughs> orada ha. Hani bakalım cenazeye. Şimdi avratcağız başına oturmuş. Ah, doyamadım, doyamadım. Boylarına kurban oldum, doyamadım. <laughs> Sikel diyor ha, cenaze şurada ha. Burası sik. Lan yani oğlanın tabancası burda <laughs> Aman doyamadım. sik yalıyor abi. Şerbi boylarına <laughs> da kurban <ummanı gülüyor> oldum <laughs> doyamadım. Oy oh, oh, doyamadım. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi sağdan soldan diyorlar <laughs> ki ya yalnız senin mi herif avrat öldü herif öldü. Herkesin herif avradı. Ah bir görseniz doyamadım. Doy <laughs> Evet, <laughs> Boylarım a <laughs> kurban oldum a doyamadım. Hani evvel bir kız istediydi kız almadıydı ya Omar. <gülüyor> Omar, <gülüyor> Omar <gülüyor> oğlum sana diyor. <gülüyor> <gülüyor> o kız almadıydı ya. O da yanında oturuyormuş. Buna bir dirsek vuruyor ha. Kız sen neye doyamadın orospu? Herkesin her bölüyor. Ah bir görsen doyamadı. Doyama Sen bir boylarına kurban oldum ha doyamadım. <laughs> Bu kızın da dikkatini çekiyor şimdi. Anan arvadını sikim orada ne var da diyor. Bu oraya elliyor diyor. Şöyle yaslanıyor. <laughs> Çarşafı kaldırıyor, bir bakıyordu. ki ananı arvadını Şuradan şuraya, şuradan şuraya holong gibi mal yatıyor. Ah, bilemedim. Bilemedim. Hele benim istemeye geldiğinden eline nişeret ediyordum. Bilemedim. o da başlıyor şimdi. Ya. Ah yedim şey de sana yar eder miydim bilemedim Boylarına kurban olduk mu bilemedim <laughs> Yeter, azıktır, yeter.